Sınavlarda sürekli çıkan bazı terimler dörtteyiz değerli arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in hayatını ve şahsiyetini, tebliğ faaliyetlerini, siyasi ve askeri mücadelelerini konu alan bilim dalı megazidir değerli arkadaşlar. Burada genelde megaziye diyorlar ki Ramazan hocam Peygamber Efendimizin savaşları değil mi? Değerli arkadaşlar, bütün burada gördüğünüz bütün faaliyetleri, hayatı, şahsiyeti, tebliğ faaliyetleri, siyasi, askeri mücadelelerini konu alan bilim dalıdır megazi. İslam ibadet ve hukuk ilmi ise fıkıh değerli arkadaşlar. İslam hukuku. Mesela Dursun Fakih. İslam hukukçusu anlamına gelir. İslam hukukuna göre din alimlerinin ve hukukçuların bir araya gelerek verdikleri, oy birliğiyle verdikleri ortak karara denir. İcma cemden gelir arkadaşlar. Hukukçular bir araya gelir, toplanır, ortak bir karara varırlar. Buna icma denir. Cuma, cümle, cemil, ecmain hepsinin kökünde cem var. Osmanlılar zamanında bir kimsenin yapacağı işte yeterlilik sahibi olmasına, layık olmasına denir. Günümüzde de kullanılır bu değerli arkadaşlar. Liyakat. Layık olma, o işi yapabilecek yeteneğe, beceriye, bilgiye, donanıma sahip olma demek liyakat. UNESCO tarafından tarihi İpek yoluna verilen addır. UNESCO tarihi İpek yoluna değerli arkadaşlar diyalog yolu diyor, Doğu kültürüyle Batı kültürünü kaynaştırdığı için. Selçukluların İslam mimarisinde kazandırdığı anıt mezarlardır. Şehrimiz Kayserimizde çok. Kümbetler Konya'da, Van'da, Kırşehir'de de görebilirsiniz. Anıt mezarlardır. Kümbetler üzeri koni şeklinde olur. Bu şekilde olur değerli arkadaşlar. Arapların Müslüman Oğuzlara verdiği at özellikle de değerli arkadaşlar burada ne diyor? on birinci yüzyıldan itibaren Oğuzlara verilen at. Türkmen değerli arkadaşlar, Oğuzların Müslüman olanlarına Araplar Türkmen der. Irak Türkmenleri, Suriye Türkmenleri diyoruz ya. Bizde bir farklar yok. Sadece Irak'ta, Suriye'de ya da Kafkaslar'da yaşıyorlar. Kamu otoritesinin tasarrufundaki arazi ve taşınmaz malların mülkiyet, işletme veya faydalanma hakkını kişilere tahsis etmesi olayına ne diyoruz? İkta diyoruz değerli arkadaşlar. Kamu otoritesinin tasarrufundaki arazi veya taşınmaz malların mülkiyeti, işleme veya faydalanma hakkını kişilere tahsis etmesine ikta diyoruz. Osmanlılar'da hükümdar çocukları için kullanılan terim ise şehzade. Arkadaşlar şuradaki şeyhin orijinali şahtır. Şuradaki zade de oğlu demek, şahın oğlu, hükümdarın oğlu anlamına gelir. Osmanlı devlet yönetiminde on beşinci yüzyıl ortasından on yedinci yüzyılın ilk yarısına kadar en önemli karar organı nedir? Orhan Bey'in kurduğu Divanı Hümayun. Divanı Hümayun Fatih'ten itibaren Sadrazam başkanlık yapar ve ikinci Mahmut divanı kaldırır. Yerine de nazırlıkları, nezaretleri yani günümüzdeki bakanlıkları kurar değerli kardeşlerim. Bu da dördüncü terimimizdi.